Şeyde e, İbn Teymiye'nin mesela bu konuyla ilgili Kur'an'daki kader kullanımı ile ilgili bir yaklaşım var hocam. Burada paylaşalım hemen. Diyor ki bu e, yaratılışla ilgili ontolojik bir kavramdır diyor. Yoksa din ve davranışla ilgili bir kavram değildir diyor. E, yine e, İbn Teymiye'nin ifadesiyle kader Allah'ın yaratış ve dileyişiyle ilgili bir kavramdır. Buyrukları ve hoşnutluğuyla ilgili bir kavram değildir. Yani Allah'ın insanın fiillerine ilişkin e, sonuçları belirlememesi e, Allah'lığıyla ilgilidir, Tanrılığıyla ilgili bir gerektir. Onun e, yine Allah'lığıyla ilgili bir gerek de bu sonuçları belirlememesi ama onu bilmesidir. Yani o eylemi gerçekleştirmemizin sebebi Allah'ın o konudaki bilgisi değildir. Çünkü yani başta da söyledik ya, Allah'ın bilmemesi gibi bir durum zaten söz konusu değil. Yani bu bir noksanlık. Yani burada mesela işte çıktıktan sonra Mehmet Hocam'ın nereye gideceğini o bana söylemeden ben bilemem ya da benim nereye gideceğimi ben söylemeden o bilemeyebilir. Çünkü bu bir noksanlıktır, yani insanız biz, beşeriz. Ama Allah için olaylar böyle gerçekleşmez. Bizde bilgi nasıl oluşur? İşte şimdi vardır, geçmiş vardır, gelecek vardır. Bir mekan ve zaman içerisindeydi. Olaylar akışı vardır olayların ve bir bilgi oluşur. E şimdi Allah o zaman içinde değil zaten. Allah o mekan içinde de değil. Allah zamanla mekanın da sahibi ve yaratıcısı. Dolayısıyla, dolayısıyla Allah için geçmiş, şimdi, gelecek ya da herhangi bir olayın gerçekleşmesini beklemek gibi bir durum değil. Allah tabii ki ezeli ilmiyle her şeyi bilir. Allah gaybın bilgisi Allah katındadır. Allah'a aittir. Ama olaylar gerçekleştikçe biz öğreniriz o bilgiyi. Ama bize o eylemleri yaptıran Allah'ın önceden onları bilmesi mi? Hayır değil. Çünkü öyle olsaydı şayet sorumlu olamazdık. Sorumlu olmazdık yani. Dolayısıyla işte az önce dediğimiz gibi Allah sonradan bunu niye böyle yaptın diye bize sormasının bir anlamı olmazdı. Çünkü onu yapmak dışında bir seçeneğimiz kalmazdı.
Evet, doğru. Peki e, bu tarz birçok ayette aslında e, anlam hatası arayan insanlarla karşılaşıyoruz. Mesela e,